Arkadaşlar merhabalar. Bugün ikinci dersimizle beraberiz. Bu dersimizde sağ taraftaki Excel'i kullanıp sol taraftaki proje donemizi oluşturmaya çalışacağız. Benim size verdiğim proje donesinde neler vardı? MN diye sizin numaranızın son iki rakam vardı. Şimdi burada bunları oluşturacağız. Aynı zamanda bu Excel şu işimize yarayacak. Bundan sonraki derslerde burayı kullanarak projemizin devamını yapmaya çalışacağız. Eğer bu Excel'i kullanmazsanız tüm hesapları elle yapmak zorunda kalırsınız. Öncelikle ben şuraya M ve N'nin birleşik halini yazayım. Mesela sizin son iki rakamınız 37 olsun. Burada M nedir? N nedir? M 3'tür. N de 7 olması lazım. Peki M'yi nasıl bulacağız? M'yi eşittir diyorum. Aşağı yuvarla. Buradaki sayıyı 10'a bölüp aşağı yuvarlarsam başındaki 3'ü elde etmiş oluruz. Nasıl yapıyorduk aşağı yuvarlayı? A2 bölü 10 noktalı virgül 0 diyorum. Virgülden sonra 0. basamağı yuvarla. Bakın 3 elde ettik. Peki n'yi nasıl elde ederim? Bunu herkes farklı yöntemlerle bulabilir. Örneğin n'yi elde etmek için de şunu yapayım. Eşittir dedim. MN sayısından eksi 10 çarpı M sayısını çıkartsak. Bakın bu da 7. Şu anda bizim yapmamız gereken sadece şu olacak. Buradaki bu hücredeki sayıyı yazmamız yeterli olacak. Şimdi bununla ilgili föyümüze burada rakamı dolduralım. Örneğin MN 37 idi. 37'yi yazdım. Bakın buradaki MN'yi değiştiriyorum. 37. Tabi 37 numaralı öğrencimiz olduğundan dolayı ben buraları şimdi 0 yazayım. 0 numaralı hiç öğrenci olmadığı için 0 0 yazayım. Siz 37 ya da 34, 32 kaçsa numaranız buraya bunu yazarsınız. 0 0 nolu öğrenci için buraları düzenledim. Siz de projenizde ilk yapacağınız işlem buradaki M ve N'nizi değerlerini düzeltip bu Word sayfasını ilk sayfa olarak almanız. Tabi bundan önce bir kapak sayfası olacak. Kapak sayfasından sonraki ilk sayfanız buradaki proje föyünüz olacak. Buraları sizin doldurduğunuzu düşünüyorum. Siz bunları doldurursunuz. Biz burada şimdi Excel tarafına geçelim. Bakın ne diyor burada? Sulama yapılacak bölgedeki en yüksek kod 652.mn diyor. Hatta ben bunları şu anda geri alayım. MN'leri görebilelim.
Şimdi bakın. En yüksek kod. Sulanacak kod diyorum. Buraya eşittir dedim. 652 artı buradaki sayı bölü 100 der isem 652.37'yi bulmuş olurum. Ondan sonra ne istiyor bakalım? Kanal eğimi. Eğimi. Buraya ne yazıyorum? Eşittir dedim. Parantez içinde 30 artı buradaki n sayısı parantezi kapattım. Bölü 100.000. Enter'a bastığım zaman bu bakın buradaki eğimi bulmuş olduk. Peki L boyu kanal uzunluğu ne kadar? Bunun içinde ne diyor burada? 1M kilometre. Yani 10 küsür kilometre olacak. M'ye göre burada mesela 13 kilometre olacak. Nasıl yapıyorum? 10 artı 3. Peki neden bunu bu şekilde hani 13 yazmadım direkt? Çünkü rakam değiştiği zaman örneğin sizin numaranız 36, burası değişecek bakın. Örneğin sizin numaranız 42, tüm değerler değişmiş olacak. Şimdi başka ne var ona bakalım. Manning pürüzlük katsayısı 0.01 M deniliyor. N pürüzlük katsayısını da yazalım. Eşittir dedim. Bunu da parantez içinde 10 artı M bölü 1000 diyeyim. Bakın buradaki sayıyı da elde etmiş oldum. Trapez kesitli kanalın eğimini soruyor. Buna da M diyeyim. Sadece eğimli kısmını bir bölüsünü koymayayım. Bir nokta küsür. Bir nokta küsür kaçtır? Nasıl bulunur? Bunu da şöyle yapsam. 10 artı N bölü 10 dediğimiz zaman bakın buradaki eğimi de bulmuş olduk. 1 bölü 1.2'lik bir eğimimiz var şu an için. İlk paragrafı bitirdik. Şimdi gelelim ikinci paragrafa. Q ihtiyaç. Q ihtiyaç diyorum. Burada ne kadar? 12.mn eşittir dedim. 12 artı mn bölü 100 dedim. Bunu da bulmuş olduk. Daha sonra şekil faktörleri. Mesela burada şekil faktörü için bir bilgi verilmiş. Bakın ne diyor? Numaranın son iki hanesi 30'dan küçükse şekil faktörü 0,5, 30 dahil 60'tan küçükse 0,7, diğerleri ise 0,9 alacaktır diyor. Burada iç içe eğer komutlarını kullanacağım. Şekil faktörü eşittir dedim. Eğer parantez içinde. Şimdi diyorum ki buradaki numaram küçüktür 30 ise 0.5 al. Yanlış ise tekrar eğer aç. Buna da şunu yazacağız. A2 değeri küçük eşittir 60 ise noktalı virgül 0.7 yaz. Değilse 0.9 yaz diyorum. İkinci eğerin parantezini kapattım. Ne yazdı bakın? 0.7 yazdı. Ben buraya 90 yazdığım zaman 0.9 olduğunu görüyorsunuz. 28 yazdığım zaman numaramı bakın şekil faktörünün 0.5 olduğunu görüyorsunuz. Şu anda denklemi bu şekilde yazarsanız eğerleri tamamlamış olursunuz. Bakın sonda iki tane. Şimdi burada 3 tane şart olduğuna göre 2 tane eğer kullanmamız gerekiyor. Onun dışında tabi bunları şeyle yapmak, Excel'le yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Direkt kağıt üzerine de yapabilirsiniz. Fakat Excel'le yaparsanız rahat edeceğinizi düşünüyorum. Dönem boyunca Excel'de bu yaptığımız projeyi devam ettireceğim. Onun dışında ne diyor başka? Tane çapı. Tane çapı eşittir 0.6 artı N bölü 100. N bölü 100. 0.068 tane çapını da bulduk. Bu kısmı bitirdik. Şimdi gelelim sabit bağlamanın yapılacağı dereden geçen debiler. Q maksimum. Bunu bulduralım. Bu da nedir? 80 küsür. 82, 83, 84 neyse M ile olacak. Bunun yanında da bir tane N var. Şöyle yapıyorum. 80 artı M değeri artı N bölü 10 dediğim zaman buradaki değeri de elde etmiş olurum. Onun dışında ne diyor? Q minimum ve Q ortalamalar var. Q ortalama eşittir Q maksimum bölü 4 artı M sayısı. Q minimumda neye eşit? Parantez içinde Q maksimum artı N sayısı bölü 10 diyorum. Bunu da bulmuş olduk minimum debiyi. Bir de son olarak ne var arkadaşlar? Dere için N değeri verilmiş. Bu da 0.03 olarak alıyorum pürüzlük katsayısı değerini. Geri kalan aşağıdaki tabloları Leech metodunda kullanacağımız için şu anda Excel'e koymadım. Ancak siz buradaki tabloyu Word dosyanızda düzenlemiş olun. Yani buradaki M'leri, N'leri yerine yazarak bu föyü size ait hale getirin arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki hafta ne yapacağız onu anlatayım. Önümüzdeki hafta arkadaşlar iletim kanalının boyutlandırmasına geçeceğiz. Onun için buradaki değerlerin elimizde olması lazım. Şu anda bunu hazırladık. Bunu hazırladıktan sonra örneğin siz buradaki rakamı değiştirdiğiniz zaman tüm proje değişmiş olacak. O halde önümüzdeki ders görüşmek üzere. Birinci hafta biraz ısınma haftası oldu. Önümüzdeki hafta iletim kanallarının boyutlandırmasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca önümüzdeki hafta şunu da yapacağım. Format nasıl olacak? Word belgesinde bundan sonraki sayfaları nasıl kullanacağız? Onu da göstereceğim. Ayrıca Word belgesi demişken şunu da göstereyim. Bakın burada ben basit bir antet oluşturdum. Siz buraya adınızı, soyadınızı, numaranızı gireceksiniz. Şu alt kısmı da yine açıklama kısmı var bakın burada. Buraya çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra alt bilgi kısmı geliyor. Buraya adınızı, soyadınızı, öğrenci numaranızı, şubenizi yazıyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra bakın yeni bir sayfa açtığım zaman buna devam edeceksiniz burada. Bu bir şekilde her föyün altında bu kısım yazılı olmuş olacak. Önümüzdeki hafta buradan iletim kanalının boyutlandırmasıyla devam edeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.